Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde Sevr Barış Antlaşması'nı anlatacağız. Birinci Dünya Savaşı 1914'te başlamış, 1918'de Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasıyla sona ermiştir. Bu antlaşmanın 7. ve 24. maddesine göre ülkemiz işgal edilmeye başlamıştır. 1918'den itibaren Türk milleti işgaller sona erene kadar mücadele etmek zorunda kalmıştır. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın ardından bir yandan işgaller sürerken bir yandan da İtilaf devletleri yenilen devletlerle barış antlaşmalarını imzalamak için harekete geçmiştir. Birinci Dünya Savaşı sonucunda yenilen devletlerle imzalanan barış antlaşmalarının esasları Paris Barış Konferansı'nda belirlenmiş ve anlaşmalar imzalanmıştır. Ancak 1920 yılına kadar Osmanlı Devleti ile herhangi bir anlaşma yapılamamıştır. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasının ardından Türk milletinin işgallere karşı hareket etmesi, İtilaf devletleri arasındaki görüş ayrılıkları Osmanlı Devleti ile imzalanacak barış antlaşmasını geciktirmiştir. Misak-ı Milli'nin açıklanması ve İstanbul'un işgal edilmesinin ardından İtilaf Devletleri İtalya'nın Sanremo kentinde bir konferans düzenlediler. Bu konferansta Osmanlı Devleti'nin topraklarının paylaşılması konusunda uzlaşmaya varan İtilaf Devletleri Sevr Antlaşması'nın şartlarını hazırlayarak Paris'te bulunan Osmanlı heyetine sundular. Bu heyetin başında bulunan Tevfik Paşa anlaşma şartlarının çok ağır olduğunu bildirdi ve itirazlarda bulundu. Bu itirazları kabul etmeyen İtilaf Devletleri Osmanlı Devleti'ni barışa zorlamak için Yunan kuvvetlerini harekete geçirerek Batı Anadolu'da işgallere başladılar. Nazilli, Balıkesir, Bursa, İzmir, Uşak, Alaşehir ve Edirne'yi işgal ettiler. Bu baskı ve zorlamalar karşısında İstanbul'da Osmanlı Şurası toplanarak Şura üyelerinin kararıyla Sevr Barış Antlaşması'nı imzalama kararı aldılar. 10 Ağustos 1920 tarihinde Sevr Barış Antlaşması imzalandı. Bu antlaşmanın maddeleri Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan farksızdı. Şartların çok ağır olduğu Sevr Barış Antlaşması 433 maddeden oluşuyordu. Bu anlaşmaya göre İstanbul ve çevresi, Anadolu'nun bir bölümü Osmanlı Devleti'nde kalacak. Fakat Azınlıkların hakları gözetilmezse İstanbul Türklerin elinden alınacaktı. Boğazlar tüm devletlerin gemilerine açık olacak, uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecekti. Ancak bu komisyonda Türk üye bulunmayacaktı. Osmanlı ordusu 50.700 askerle sınırlı olacak, kara kuvvetleri gönüllü olarak askere yazılanlardan oluşturulacaktı. Azınlıklara verilen haklar genişletilecek, kapitülasyonlardan bütün devletler yararlanacaktı. Osmanlı kaynaklarını korumak ve arttırmak için mali bir komisyon kurulacak, komisyon Osmanlı bütçesini kontrol edecekti. Antalya, Konya, İç Batı Anadolu ve 12 ada İtalya'ya bırakılacak, Ege bölgesi, Doğu Trakya ve diğer Ege adaları Antep, Urfa, Mardin, Suriye Fransızlara verilecek, Adana'dan Kayseri'ye, Kayseri'den Sivas'ın kuzeyine kadar olan bölge Fransız nüfus bölgesi olacaktı. Irak ve Ürdün başta olmak üzere Arap topraklarında İngilizler manda yönetimi kuracaktı. Sevr Barış Antlaşması Osmanlı Devleti için çok ağır şartlar barındırıyordu. Kabul edilmesi imkansızdı. Sevr Barış Antlaşması imzalanmış ancak son Osmanlı Mebuslar Meclisi dağıtıldığı için meclis onayından geçmemişti. Kanun-ı Esasi'ye göre bu anlaşmanın meclis onayından geçmesi gerekiyordu. Saltanat Şurası tarafından imzalanan Sevr Barış Antlaşması'nın geçerliliği yoktu. Bu anlaşma Osmanlı Devleti'nin imzaladığı son anlaşmaydı. Büyük Millet Meclisi Misak-ı Milli'ye aykırı olduğu için, Türk milletinin bağımsızlığını yok saydığı için Büyük Millet Meclisi tarafından tanınmadı. Mustafa Kemal Atatürk, siyasal bağımsızlığımızı adli, ekonomik, mali hayatımızı yok etmeye ve sonucunda yaşama hakkımızı ortadan kaldırmaya yönelik Sevr Antlaşması bizce yoktur diyerek Sevr Antlaşması'nı tanımadığını kesinlikle belirtmiştir. Sevr Barış Antlaşması ölü doğan bir anlaşmadır. Büyük Millet Meclisi bu anlaşmayı tanımayarak milli mücadeleye devam etmiştir. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.